Bu dersimizde form alanlarından herhangi birisine direkt açıldığında aktif etmek, yani ona fokuslanmak, odaklanmak hangi attribute'de olur, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle attribute'ümüzün ismi autofocus attribute'ünü kullandığımız element direkt olarak o HTML sayfası çalıştığında hemen text yazılabilir hale gelecektir. Yani başlangıç form alanını bu şekilde seçebilirsiniz. Biz hemen input textlerimizi birkaç tanesini kopyalayalım. Tekrar 3 tane kopya oluşturduk ve birincisine içerisine autofocus yapıyoruz. Yani bu text alanına odaklanmasını söylüyoruz. Ve Chrome'da test edelim. Gördüğünüz gibi direkt hiç ekrana kliklemeden yazmaya başladığımda otomatik olarak focus seçmiş oluyor. Yani istediğim text alanını otomatik olarak seçilmesi gerektiğini sağlayabilirim. Sadece bunun için autofocus attribute'ünü yazmam yeterli olacak. Gördüğünüz gibi direkt üçüncüsüne yazdığım için üçüncüsü aktif durumda hemen karşımıza çıktı. Bu şekilde formlar arasında rahatlıkla odaklanma noktası oluşturabilirsiniz.